Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel makyaj çantasının yapılışını ve detaylarını paylaşacağım arkadaşlar. Ben dokusunu çok sevdim. Kumaşla yünün uyumunu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde etiketlendirdim. Şimdi sizlere bu çantayı, örneğinin yapılışını ve nasıl, hangi aşamalardan geçtiğini anlatacağım. Şimdi dilerseniz detaylara geçelim. Detaylı tarife geçmeden önce burada size bazı açıklamalar yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben size bu çantanın nasıl dikildiğini, nasıl astarlandığını gösteremeyeceğim. Çünkü ben çantamı astarlamaya veriyorum, dikişe veriyorum. Dikiş bilmediğim için bu konuda sizlere elimden geldiğince şu şekilde yardımcı olacağım. Siz iki tane parça öreceksiniz. Kumaş ve fermuar ile birlikte bu çantayı dikişe vereceksiniz arkadaşlar. Bu iki parça birleştirilecek, bu şekilde iç astarı yapılacak ve sonrasında kapatılarak dikiş bittikten sonra en son kenarlarından iğneyle, kendi ipiyle dikerek bu çantayı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Dikiş bilmiş olsaydım sizlere astarlamasını da tarif ederdim ama dikiş bilmediğim için bu konuda size yardımcı olamayacağım. O yüzden sizler de eğer bu çantayı örmek istiyorsanız dikiş bilen arkadaşlarınıza veya dikiş bilen yerlere çantanızı vererek bu çantayı yapmış olacaksınız. Ben size bu örneği tarif edeceğim. Nasıl yapıldığını ve siz bu örnekle çantalar, battaniyeler ve kırlentler, bu örnekle istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Şimdi dilerseniz örneğin yapılışına geçelim. Çantamın ölçüleri hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar benim bu çantamı şöyle ölçersek genişliği tam 25 santim. Şimdi ben bu genişliği çok yeterli bulmadım ilk çantamda. Bu kısımda bir dar bir alan olduğunu gördüm ve bir sonraki çantamı bu çantamın ölçüsüne göre değil de biraz daha geniş başladım. Yani şöyle ölçersek 29 santime tekabül ediyor. Yani burada kabarcıklar, bu görmüş olduğunuz kabarcıklar 17 tane arkadaşlar ve derinliği de 9 tane. Yani ölçü olarak 28 veya 29 sizin elinize yapılışınıza göre değişebilir. Derinliği de 10, 16 santime tekabül ediyor. Yani 9 sıra, 9 tane bu kabartılardan yapacaksınız. Ve çantamız tahminlerime göre benim diğer çantamdan daha kullanışlı. Yani bu ağız kısmı daha geniş açılan, derinliği çok derin olmayan çok güzel ölçülerde bir çanta olacak. Şimdi sizlere bu bilgiyi de verdikten sonra örneğimizin yapılışına geçelim.
Ben bu çantamı örerken Alize Angora Gold ipini çift kat kullandım ve 6,5 numara tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi zincirimi çekerek başlıyorum. Ben size örneği daha kolay gösterebilmek için küçük bir parçada başlayacağım ve zincirlerimi bol çekiyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Artı bir zincirde dönüşüm için zincir çekeceğim. Bu benim dönüşümde kullanacağım ve sonrasında çift rakamlı bir sayı elimde kalmış olacak arkadaşlar. Sizler de büyük bir çanta başlıyorsanız tek zincirin dönüşte kalmasına ve çift zincirin size batmak için kalmasına özen gösterin. Şimdi bu önümdeki boşluğa sık iğnelerimi yapıyorum. Yine çok sıkmıyorum. Gayet bol bir şekilde batıyorum. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2 zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. İlmek aldım ve hemen bakın ilk birinci boşluğun içerisine batıyorum. Birinciyi çektim. İki taneyi tığımda tutuyorum. Bu 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptıktan sonra tekrar ilmek alıyorum. Hepsini bir toparlıyorum ve önümdeki boşluğun içerisine batıyorum ve sıkıştırıyorum. Bakın ilk topçuğumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi hemen yine ilmek alıyorum. Önümdeki boşluğa 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptıktan sonra 5.yi de çıkartıyorum ve son kalanları tekrar ilmek alıp bir araya toparlıyorum ve önümdeki boşluğun içerisine bu şekilde sıkıştırıyorum. Bakın oluşmaya başladılar artık.
Örmeye devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toparladım ve önümdeki boşluğa batıyorum. Burada son iki tane boşluğum kalması gerekiyor arkadaşlar. Bu iki boşluk benim bir tanesine dolgu yapıp ikincisini sıkıştıracağım nokta. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sonraki sıralarda şaşırdığımızda eğer tek bir bunu son topu yaptıktan sonra bir tane kalıyorsa mutlaka bir yerde yanlış yapmışımdır ve onu sökmem gerekir. O yüzden bu son noktaya dikkat edelim. 2, 3, 4 ve 5. Toplamalarımı yaptım ve sıkıştırmamı son boşluğa batarak sıramı tamamlıyorum. Sıkıştırdım, bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Birinci sıramı yaptım. Birinci sıramda örneğin kendini bu şekilde bir kıvıracak. Buna takılmayın. Bakın hemen hemen burada önündeki boşluğa sık iğnemi yapıyorum. Ve sonrasında elimle bu şekilde açtırarak bakın buradaki boşluğa batıyorum. İkinci sık iğnem ve hemen dibindeki sık iğneye batarak ilerliyorum. Önde gelen boşluğa batıyorum ve sonrasındaki boşluğa batarak bu sıramı tamamlayacağım.
Ve son, bakın buradaki son boşluğa batıyorum ve sıramı tamamlamış oldum. İlk etapta düz durmayacak arkadaşlar. Buna takılmayın. Ve bir üst sıraya geçeceğiz. Üst sıradayım. 2 zincir çektim. Sıramı tamamlamıştım. Dönüyorum. Tığın başına ilmek alıyorum ve ilk dibindeki, hemen dibindeki boşluğa batarak yine kabartılarımı yapmaya başlıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Önümdeki boşluğa battım. Yine bir sonraki boşluğa dolgularımı yapıyorum. Arkadaşlar bu iplik olayın başından beri imtihanım oldu. Önüme geliyor. Yatıştırmaya çalışıyorum ama yine önümde. Neyse, devam ediyoruz. Sizler de fark etmişsinizdir. Biz yolumuza devam ediyoruz. Sıkıştırmamı yaptım. Birlikte örelim. Örmesi gerçekten oldukça keyifli ve güzel. Şimdi bakın burada tekrar anlatmak istiyorum arkadaşlar. İkinci sıramızı yaptık. Bir baktık ki burada bu son dolgumuzu yaptıktan sonra tek bir tane boşluk kalmış. Hemen anlayacağız ki biz bir yerlerde bir alt sırada yanlış yaptık. Yani normalde her zaman bizim iki tane boşluğumuz olması gerekiyor son dolguyu yapmamız için. Buradaki dolguyu görmezseniz örneğinizi çevirdiğinizde bu topların karşılıklı gelmediğini, yani bir topun kaydığını göreceksiniz. O yüzden bu yapmış olduğunuz bu sırayı sökeceksiniz ve alttaki sık iğneli olan sırayı da iki sıra söktükten sonra yeniden dikkatli bir biçimde sık iğnelerinizi batarak devam edeceksiniz. Yoksa örneğiniz kayar. Buradaki bir sık iğne ne yapar ki demeyin, tüm örneği kaydırmış olursunuz. O yüzden topları ve bir alt sıradaki sık iğne yaptığımız yeri sökün. Dikkatli bir şekilde Tekrardan örün düzeldiğini zaten göreceksiniz siz de arkadaşlar. Toparlıyorum ve sıkıştırmamı yapıyorum. Sıram bitti. Bakın hala örneğim kendini toplamakta ısrar ediyor. Ama düzelecek. Bir zincir çektim, dönüyorum. Bakın toplarım üst üste ilerliyor. Ama eğer ben burada bir yerde yanlış yaparsam bu sıra çok önemli. İleride örneğim kayabilir. O yüzden çok dikkatli bir biçimde, bakın buradaki boşluğa battım. Dikkatli bir biçimde ilerliyorum. Yine arkalara batıyorum. Şimdi sizlere bunu anlatmak istiyorum çünkü bu çok önemli bir sorun. Buna dikkat etmediğinizde dediğim gibi tüm örneği kaydırırsınız ve düzgün bir emeğiniz boşa gider, içinde boşa gitmesin diye ben de sizlere detaylı bir biçimde yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın sıkıştırma sıramı, yani sık iğne sıramı yaptım. Hem de örneğim artık burada iyice kendini göstermeye başladı. Yine aynı şekilde değişen hiçbir şey yok. Sıram bittikten sonra iki zincir çekiyorum ve buradaki bakın ilk boşluğuma batarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, diyelim ki istediğimiz yüksekliğe ulaştık ve ördük ve son sıradayız. Daha fazla örneği size burada anlattığımı düşünüyorum. Daha fazla anlatmama gerek yok ve son bitirişini göstermek istiyorum artık. Burada sık iğne yaparak bitireceğiz. O yüzden tığımı 5 numaraya düşürüyorum ve sık iğne kısmında delikler oluşmaması için bir zincirimi çektim, geriye dönüyorum. Bu delikleri oluşturmaması için tığımın numarasını inceltiyorum ve bitiş kısmını da sık iğne ile yapacağımız için sizlere göstererek videomu tamamlamak istiyorum. Son boşluğuma batıyorum. Bir zincir çektim ve yine önümdeki boşluğa batarak sıramı tamamlıyorum. Burada eğer kalın tığla yapmış olsaydım bu delikler çok daha büyük ve geniş, rahatsız edici şekilde gözükecekti. 5 numara bu iş için gayet uygun. Son boşluğuma da battım ve örneğimi bu şekilde bitirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve keyifli bir örnek. Umarım sizler de bu örnekten kırlentler, çantalar, battaniyeler yaparsınız ve benim Instagram kanalımdan etiketleyerek bu ürünleri bana, yapmış olduğunuz ürünleri bana gösterirsiniz. Çok memnun olurum. Umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Örecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.